Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar ücretsiz maske siparişi daha önceden E P T T A V M'den yapılıyordu. Ancak yoğunluk sebebiyle bunu E-Devlet'e aldılar. Buna başvuru yapmak için de yine e, bir form var. Bunu doldurmamız gerekiyor. Bunu ben size kısaca açıklayacağım. Öncelikle arkadaşlar yukarıda yazılı olan başvuru nokta türkiye nokta gov nokta tr adresine tarayıcımızdan giriyoruz. İnternet sitesi bu. Başvuru nokta türkiye nokta gov nokta tr. Farklı adreslerde denemeyin arkadaşlar. Dolandırıcılar vesaire olur. Bu yüzden özellikle yukarıdaki adres satırına dikkat ederek girin. Bunu zaten biz e, Cancağızım kanalımızın alt tarafında açıklama bölümünde de yine linki paylaşacağız inşallah. beş adet cerrahi maske dağıtılıyor arkadaşlar. üç katlı maskelerden. Arkadaşlar öncelikle T C kimlik numarası yazan yere kimliğinizi girebilirsiniz. Bunlar zorunlu alan. Ad soyad zorunlu alan. Buraya girdikten sonra arkadaşlar aşağı doğru iniyorsunuz. İletişim bilgilerinde cep numaranızı başında sıfır olarak ekleyin. İşte sıfır beş yüz bilmem kaç diye bu şekilde sıfırla ekleyin. Daha sonra adresinizin ili, ilçesi, mahalle, köy, caddesi ve açık adresinizi yine belirten alt tarafta zorunlu alan var. Onu girin. En altta da güvenlik sorunuz diyor. Mesela burada bir artı yirmi diyor. Yani yan tarafa yirmi bir yazacağız. Örnek veriyorum şu şekilde yirmi bir yazdığımızda bunu kabul edecektir. Veya sol taraftaki güvenlik alanında hata alıyorsanız eğer sağ tarafta şurada bir e, döngü işareti var. Hemen o yirmi birin yan tarafında. Bunu bastığımızda bakın sayfayı yeniledi. Yan taraftaki güvenlik sorusu da değişiyor. Daha sonra arkadaşlar alt taraftaki tiki işaretliyorsunuz. Yani bunun anlaşıldığına dair. En sonunda maske siparişini ver diye tıkladığınızda otomatikman sizin maskenizin siparişini aldığına dair bir uyarı gelecektir. Ayrıca şunu eklemek istiyorum arkadaşlar. Ekleyeceğim iki nokta var. Birincisi aile bireyi ekleyebiliyorsunuz. Yani mesela eşiniz, anneniz, babanız vesaire. Bunların da yine maskesini aynı form altından sipariş olarak verebiliyorsunuz. Zaten en altta da birini eklediğiniz zaman işte mesela bir kişi eklediyseniz iki paket diyor. Veya bir tane daha ekleyelim, üç paket oldu. Bu şekilde uyarıyı veriyor. Bunu, bu birinci uyarım. İkincisi ise arkadaşlar sitede hata verebilir. Çünkü yoğunluk nedeniyle e, bu zaman aşımına uğrayabilir site. Bu yüzden daha müsait zamanlarda e, verebilirsiniz siparişinizi. Yani girmedi diye sorun yapmayın kendinize. Bunu da ben size ikinci uyarı olarak söylüyorum. Bunu arkadaşlar sizler sağlıklı günlerde kullanın inşallah. Rabbim en kısa zamanda bu illetten bizleri, bütün milletimizi, bütün dünyayı kurtarsın diyoruz. Allah'a emanet olun. Yine devamında e, açıklamalar vesaire geldikçe kanalımızdan yayınlayacağız.